Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 3. ünitemiz olan İslam ve İbadet konusunun 3. bölümünü işleyeceğiz. 3. bölümünde arkadaşlar İslam'da ibadetlere temel ilkeler üzerinde duracağız. İbadetlerin Allah katında makbul olması için bu ilkelere uyulması gerekir. Kur'an ve sünnete uygunluk, niyet ve ihlas bunların başlıcalarıdır. Yani bir ibadetin kabul olması için bu üç özelliğin o ibadette temel alınması gerekmektedir arkadaşlar. Eğer ki bir ibadet yaparken niyetimizi safileştirip ihlaslı yapamıyorsak, Kur'an ve sünnete uygun düşmüyorsa onun ibadet olması mümkün değildir arkadaşlar. Birincisi, Kur'an ve sünnete uygunluk ne demektir? Onu biraz açalım. Kur'an-ı Kerim'de ibadetler hakkında gerekli bilgiler verilmiş. İbadetlerin yapılışı ise Hazreti Peygamber'in rehberliğine bırakılmıştır. Hazreti Peygamber bize onları açıklar, onları nasıl yapılacağını öğretir. Örneğin namaz, oruç, hac, zekat gibi ibadetler Kur'an-ı Kerim'de açıkça bize emredilmiştir. Fakat bunların kaç rekat olacağı, namazın kaç rekat kılınacağı, nasıl eğileceğiz, rükûmuzu nasıl yapacağız, secde nasıl yapılır, namazda neler okunacak, hepsinin ayrıntıları tek tek belirtilmemiş. Bunlar Peygamber Efendimiz'e bırakılmıştır. Peygamber Efendimiz'in açıklamalarında biz bunları bulabiliyoruz. Ki Peygamber Efendimiz hayatı boyunca namaz kılmış ve namazı nasıl kılınacağını Müslümanlara öğretmiştir. Bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor: beni nasıl namaz kılıyor görüyorsanız siz de o şekilde namaz kılın demiştir. Ve Peygamber Efendimiz de Cebrail'den öğrendiği gibi Müslümanlara Allah tarafından bildirildiği gibi ne yapmıştır? Namazı öğretmiştir. Bu ibadetler nasıl yapılacağını Peygamber Efendimiz de açıkça göstermiştir. Hac yaparken nerede ihrama girilecek, Safa ile Merve arasında ne kadar yürünecek, şeytan taşlama nasıl yapılır, Arafat Dağı'nda ne kadar beklenir, hepsinin açıklamasını Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisi bizlere öğretmiştir. İşte ibadetler yalnızca Yüce Allah'ın emir ve yasaklarıyla belirlenmiştir. Kimse kendi kafasından bir şeyi helal ve de haram yapamaz. Allah Resulü'nün, Allah'ın ve Resulullah'ın bize bildirdiği şekilde olması gerekir. Dolayısıyla ibadetlerin geçerli olabilmesi için Kur'an'a ve sünnete uygun olması lazım. Yani ben bunu yaptım, bence bu böyledir ve bence namaz şu şekilde olması lazım deyip Kendince bir şey uyduran ve ona göre ibadet yapmaya çalışan kişinin işte bu şeyi namazı yapmış olduğu olması beklenmez arkadaşlar. Namazı da geçerli olmaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de emredilen şeyi açıklayan yine Peygamberimizdir. Yine başka bir ayette Kur'an-ı Kerim şöyle bize buyuruyor. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bize şöyle buyuruyor. Peygamber size ne emretmişse onu alın. Size neyi sakındırmışsa ondan da sakının diyor. Yine başka bir ayette Peygamber Efendimizin bize rehber olduğunu vurgulamak amacıyla şöyle bir ayet geçmektedir. O sizin için çok güzel bir örnektir. Yine başka bir ayette kim Allah'ı seviyorsa ve Allah'ın ondan razı olmasını istiyorsa peygambere uysun, Muhammed'e uysun, Allah da ondan razı olacaktır diyor. Yani demek ki arkadaşlar buradan şunu anlıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimede peygamber uyulması gerektiğini, ibadetleri onun yaptığı gibi ve onun öğrettiği gibi yapılması gerektiği vurgulanmaktadır. Bid'at ne demektir? Bid'at peygamberin sünnetinde bulunmayan ve de Kur'an'da geçmeyen herhangi bir davranışın ibadet olarak uygulanması veya mevcut bir ibadet şekillerinde arttırmaya, değişikliğe, eksiltilmeye gidilmesi anlamına gelir arkadaşlar. Bu konuda Hz. Muhammed şöyle buyurmuştu sallallahu aleyhi ve sellem. Sözlerin en doğrusu Allah'ın kitabıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'dir. Yolların en iyisi Muhammed'in yoludur. Yani benim sünnetimdir diyor. Benim yaptığım gibidir diyor. İşlerin en kötüsü de dinde sonradan uydurulmalardır diyor. Yani sonradan çıkan uydurmalardır. İşte arkadaşlar bu noktadaki uydurmalara biz bid'at diyoruz. Yani dinde herhangi bir şey fazlalaştırmak, var olan şeyi fazlalaştırmak, eksiltmek veya da değiştirmek. Bunlar arkadaşlar bid'attır. Ve bu bid'atlar arkadaşlar hoş görülmemiştir. Veyahut da dine uymayan herhangi bir şey ortaya atıp onu dindenmiş gibi göstermek bu dalalettir. Hayırlı bid'atlar da var. Mesela güzel, her bid'at kötü demek değildir. Yani bid'at derken iyi bid'atten sonradan çıkarılan şeylerden iyi olan şeyler de var. Mesela diyelim ki insanlara fayda verecek şeyler var. Mesela eskiden camilerde minare yoktu. Sonradan minareler yapıldı. Ses daha çok yere ulaşsın diye minarenin şerefelerinden ezanlar okunmaya başlamıştı. Yüksek yüksek minareler yapılıp şerefelerden ezanlar okunup başka diğer insanlara sesini ile ulaşmasına yardımcı olmuştur. Bu minarelerin yapılması Peygamber Efendimiz zamanında yoktu diye kötü anlamda gelmiyor. Buradaki anlam şudur. Peygamberin uygulamasına ters, Kur'an'a ters veyahut da onu eksiltmeye amaçlı veyahut da değiştirmeye amaçlı bir şey varsa arkadaşlar bu kötü bid'ata girer. Mesela Kur'an-ı Kerim değiştirilmez.
Farklı bir tarzda okunmaz. Peygamberin öğrettiği bir şekilde okunur. Güzel bir sesle, güzel bir üslupla ve tertil üzerine okunur. Ama kalkıp sazla, flütle okumaya çalışmak bu bid'at olur. Çünkü onu sen farklı bir uygulamaya getirip kutsal sayılan bir Allah kelamını arkadaşlar peygamberin tavsiye ettiği şekilden farklı bir şekilde sokmaya çalışıyorsun. Bu ne olur? Kötü bir bid'at olur. Niyet. İkinci arkadaşlar, ibadetlerin kabul olması için niyetimizin güzel olması lazım. İbadetler yapılırken arkadaşlar gözetilmesi gereken en temel ilkelerden bir tanesi de niyettir. İnsan ibadet ederken yalnızca Allah'a ibadet ettiğini bilmeli ve onun için yapmalıdır. Allah'ın rızasını gözetmelidir. Başka bir niyeti olmaması lazım. Başka bir içinden herhangi bir duygu, düşünce geçirmemesi lazım. Bir beklenti içine girmemesi lazım. Şu falan beni görsün, bu beni iyi bilsin, bu beni takdir etsin veyahut da bu beni bana falan şeyi falan konuma getirsin veyahut da işte beni böyle bilsinler, beni zararsız görsünler gibi bu tip beklentiler içine girmek, menfaatler içine girmek bu insanın ibadet niyetini bozar arkadaşlar. İbadet niyetimiz ne olması lazım? Allah razı olsun yeter. Allah bizden memnun olsun yeter. Ya Rab senin rızan için yapıyorum bunu demek lazım. İbadetler Allah'ın rızasından başka bir şey için yapılmaz. Bir dünyalık menfaat için, bir makam için, bir övgü için yapılmaz. Kesinlikle bunlar arkadaşlar ihlas dışıdır. İnsanın arkadaşlar ibadetlerine helal gelmesine sebep olur. Üçüncüsü ise ihlastır. Üçüncü ilkemiz ihlastır. İhlas sözlükte samimiyet içten demektir. Çıkarsız, içten, samimi bir şekilde ibadet etmek ihlaslı olmak demektir arkadaşlar. Kalbi ve karşılıksız sevgi, samimi bağlılık, doğruluk, temizlik, saflık, gösterişsizlik gibi anlamlara gelir. İhlaslı ibadetleri Allah kabul eder. Terim olarak ise tutum ve davranışlarda sadece Allah'ın hoşnutluğunu gözetme, sözün öze uyması, riyakarlıktan ve ikiyüzlülükten uzak durmak. Riyakarlık yani kendini başkalarına beğendirme arzusu, kendini üstün görme arzusu, kendini hoş görme, gösterme arzusu, yüksek gösterme arzusu. Bunlar arkadaşlar riyakarlıktır. Allah riyakarlılıkla yapılan ibadetleri kabul etmez. Saf, kendi rızası için yapılan ibadetleri kabul eder.
İman ve İslam'ın şartları arkadaşlar sık sık karşımıza çıkacaktır. Onları bir tekrar hatırlatalım. İmanın ve İslam'ın şartı arkadaşlar birisi 5, diğeri 6'dır. İslam'ın şartı 5'tir. Birincisi kelime-i şehadet getirmek, ikincisi namaz kılmak, üçüncüsü zekat vermek, dördüncüsü oruç tutmak, beşincisi hacca gitmektir. İslam'ın şartlarına kadar kelime-i şehadet getirdikten sonra insan bunlardan herhangi birini yapamazsa, inkar etmedikçe dinden çıkmış sayılmaz. Mesela namazını kılıyor, zekat vermemişse arkadaşlar, veyahut da orucunu tutuyor, hacca gitmemişse bu insan Müslüman değildir denmez, Müslümandır. Ama günahına kendisiyle Allah arasındadır, günah işlemiş olur. Allah'a karşı kulluk vazifesini eksiltmiş olur. Bunları inkar etmedikçe, namaz yoktur, zekat yoktur demedikçe, oruç farz değildir demedikçe, hacca gitmek nereden çıktı, hac diye bir şey yoktur demedikçe insan İslam'dan çıkmaz, dinden çıkmaz. Bunları eksilttiği zaman bunları tekrar telafisini yapmak gerekir. Namaz kılmamışsa, kaçırmışsa kazasını yapabilir. Zekat vermemişse zekatını verebilir. Oruç tutmamışsa kazasını yapabilir. Zekat, oruçlarını tutacak tekrar. Hacca gitmemişse ilk fırsatta hacca gidip haccını eda edebilir. İmanın şartı ise 6'dır. Allah'a inanmak, meleklere inanmak, kitaplara inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere inanmaktır. İmanın şartları birbirine arkadaşa bağlantılıdır. Birini kabul edip birini kabul etmemek insanı imansız eder. İslam'ın şartı gibi değildir. İmanın şartı hepsi birbirine bağlıdır. Yani ben Allah'a inanıyorum, meleklere iman ediyorum, kitaplara iman ediyorum ama peygamberleri kabul etmiyorum diyemez bir insan. Mümin insan olmaz mı? Mümin insan altısını birden kabul eder ve Allah'a o şekilde iman eder. Ya ben peygamberleri de kabul ettim de Hazreti Musa'yı da Muhammed'i de kabul ettim ama İsa'yı kabul etmiyorum da olmaz. Peygamberler arasında ayrım yapılamayız. Çünkü bütün peygamberler, Allah'ın göndermiş olduğu bütün peygamberleri kabul etmek zorundayız. Şu an kime uyacağız? En son gönderilen peygamber Hazreti Muhammed'e uymak zorundayız. Ama diğer peygamberleri de inkar edemeyiz. Ahiret gününe iman etmemiz gerekir. Kaza ve kaderin hayrıyla ve şerriyle Allah'tan olduğuna da iman etmemiz gerekir. Hayrı Allah yarattı, şerri başkası yarattı diyemeyiz. Hepsini hayrıyla şerriyle Allah yarattı demek gerekir arkadaşlar. Dediğimiz gibi İslam'ın 5 şartını arkadaşlar tamamıyla yerine getirmeyen bir insan unutarak veyahut da ihmal ederek bunların birini aksatan insan kelime-i şehadet dışında arkadaşlar, bu insan İslam dışına çıkmaz, Müslümanlığından olmaz. Sadece günahkar olur. Ama bunlardan birini bile bile inkar eden kişi, kabul etmeyen kişi arkadaşlar imansız olur.
İmanın altı şartından birini kabul etmeyen kişi dinen imansız sayılır. Peki ihsan nedir? İhsanla sık sık karşılaşacağımız terimlerden bir tanesi de arkadaşlar. İhsan, Cibril hadisinde ayrıntı olarak Peygamber Efendimiz bize tarif etmiştir. Cibril hadisi Hazreti Cebrail'in bir gün Peygamber Efendimizle sahabeler birlikte otururken Cebrail Aleyhisselam'ın gelip Peygamber Efendimiz'e bazı sorular sorması ve o olay aktarılmasına Cibril hadisi diyoruz arkadaşlar. Oradaki sorulardan bir tanesi de Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamberimize sorduğu sorulardan bir tanesi de Ya Muhammed, Ya Resulallah, ihsan nedir diye sormuştur. Peygamber Efendimiz orada ihsanı tarif ediyor. Diyor ki Allah'ı görüyor gibi ona ibadet etmendir. Sen Allah'ı göremezsen de o seni zaten görüyor. İşte böyle bir içtenlikle, böyle bir derinlikle, böyle bir saygınlıkla Allah'a ibadet eden bir insan ihsan sahibi olur. İhsan demek ki içten Allah'ı görüyor gibi ona içten ve samimi ve saygıyla arkadaşlar ibadet eden kimsedir arkadaşlar. Sen onu göremezsin, o zaten seni görüyor. O manayı kavrayarak ibadet edebilen insandır. İhsan arkadaşlar iyilik etme, iyilikte bulunma, bağışlama, bağış, bağışlanan şey anlamına da gelmektedir. Bazı kelime anlamları da var arkadaşlar İhsan. Mesela ihsan sahibi insan derler. İhsan sahibi bir insandı. Ne demek? Yani iyilikte bulunurdu, bağışlardı ve da yardım ederdi insanlara o anlamda. Evet, bu konumuzla arkadaşlar ilgili birkaç soru çözüp dersimizi bitirelim. İbadet Allah'a imanın tabii bir sonucudur. Müslüman Allah'a olan bağlılığını ibadetle gösterir. İbadetler insanı iyiye, güzele ve doğruya yönlendirir. Buna göre Allah'a inanan bir kimsenin aşağıdaki davranışlardan hangisini yapması beklenmez? Allah'a inanan kimsenin aşağıdaki davranışlardan hangisi yapması beklenmez? Çünkü ibadet arkadaşlar insanı iyiliğe, güzele yönlendirir normalde. Bakalım şıkları bir okuyalım tek tek. Farz olan ibadetleri yerine getirir diyor. Doğru. Allah'a inanan bir kimse farz ibadetlerini yerine getirmeye çalışır. Doğrudur. İbadetleri gönüllü bir şekilde ve içtenlikle yapar. Doğrudur. Güzel davranışlar yapmaya istekli olur. Doğrudur. İbadet ederek toplumsal mevki kazanmaya çalışır. Bakın burada bir sıkıntı var. Bizim ibadetlerimizin temel 3 tane ilkesi vardı. Birincisi arkadaşlar Kur'an ve sünnete uygunluk. İkincisi ihlas. Değil mi arkadaşlar? Yani niyet. Üçüncüsü ihlastır. Niyetin ne olması lazım? Allah rızası için olması lazım. Mevki kazanmak, para elde kazanmak veyahut da çıkar elde etmek için olmaması lazım. Bu ibadetin arkadaşlar temel ilkelerine aykırıdır. O zaman cevabımız D şıkkı olacak.
E şıkkını da okuyalım. Allah'ın yasakladığı davranışlardan sakınır, doğrudur arkadaşlar. İnanan bir kimse bunu yapması beklenir. Allah'ın yasaklarından kaçınır, doğrudur. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. İkinci soruya bakalım. Hazreti Peygamber'in farz ve vacibin yanı sıra devamlı yaptığı, çok az terk ettiği iş ve davranışlar ve ibadetlerdir. Bunu biz ikinci videomuzda arkadaşlar, İslam ve İbadet konumuzun ikinci videosunda, ikinci bölümünde anlatmıştık arkadaşlar. Hani farz vardı, vacip vardı, sünnet vardı, mendup vardı, mekruh vardı arkadaşlar. İşte bunlardan bahsetmiştik. Peygamber Efendimizin de arkadaşlar yapmış olduğu farz ve vacibin dışında yapmış olduğu hal ve davranışlara bir sünnet diyorduk arkadaşlar. Sünnet de ikiye ayrılıyordu hatırlarsanız. Birisi arkadaşlar az terk ettiği, birisi ara sıra yaptığı şeylerdi. Az terk ettiğine biz sünnet-i müekkede diyorduk. Ama ara sıra yaptığı sünnetler ve ara sıra terk ettiği sünnetler arkadaşlar, ara sıra yaptığı sünnetler sünnet-i gayri müekkede diyorduk. Ama sünnet-i müekkede çok az terk ettiği ve sürekli yapmaya çalıştığı sünnetlere biz sünnet-i müekkede diyoruz arkadaşlar. Cevabımız sünnet-i müekkede olacak. Mesela sabah namazının ilk sünneti, selam vermek, diş temizliğine dikkat etmek gibi veyahut da namazlardan evvel ezan, kâmet okutmak, cemaatle namaz kılmak gibi. Bunlar sünnet-i müekkededir. Bütün şartlar yerine getirilerek ve içerdiği hikmet ve manaları bizzat duyarak ve hissederek yapılan ibadetler insanı hem dünya hem de ahiret hayatında gerçek mutluluğa götürür. Doğru. Bilinçli olarak Yüce Allah'ın huzurunda olduğunu hisseden insan daima onun kontrolünde bulunduğunu düşünerek hayatını onun emir ve yasakları, helal ve haramları çerçevesinde düzenler. Böylece ibadetler insanın sadece yüce yaratıcı ile olan ilişkilerini değil, aynı zamanda diğer insanlarla olan ilişkilerini de olumlu etkiler yapar. Doğru. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi çıkartılamaz demiş. İbadetler insanlar arası ilişkiler olumlu yönde etkiler. Doğru. İbadetler sadece insana kazandırdığı erdemler için yapılır demiş. Hayır. Bak ne diyor? Aynı zamanda insanlarla olan ilişkileri de olumlu etkiler diyor. İnsan bilinçli hareket eder. Sosyal toplumda arkadaşlar, sosyal statüsünde arkadaşlar ona yardımcı olur. İnsan arası diyalogları kuvvetlendirir. Sadece kendine kazandırdığı erdemler için yapılmaz ki bu. Onun için arkadaşlar cevabımız B olması lazım. Diğer şıkları da okuyalım. İbadetlerin insana ahlaki gelişimine katkısı vardı, doğru. İbadetler insanı dünyada ve ahirette mutlu eder, doğru. İbadetler toplumsal bazı faydaları vardır, doğru. O zaman cevabımız B olacak. Demiş ki burada sadece insana kazandırdığı erdemler için yapılır demiş. Hayır. Çünkü burada ne diyor?
İnsanlarla olan ilişkiler de olumlu yönde etkiler demiş. Bu parçadaki verilen paragrafa ters düşer bu. Diğer bir sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi İslam'a göre ibadette olması gereken özelliklerden biri değildir? Hatırlıyorsanız demiştik ki Kur'an ve sünnete uygun olacak, niyeti sağlam olacak, ihlaslı olacak arkadaşlar, içten ve samimi olacak demiştik. İbadetler sadece Allah rızası için yapılması lazım, niyeti öyle olması lazım, doğru. İbadetin samimi duygularla yapılması lazım, doğru. İbadetin Kur'an ve sünnete uygun olması lazım, doğru. İbadetin kişiye maddi kazanç sağlaması, bu yanlış. Böyle bir çıkar için ibadet yapılmaz. İbadetin Hazreti Peygamber'in öğrettiği şekilde yapılması lazım. Bu da doğru ama cevabımız D şıkkı olacak. Çünkü maddi kazanç için ibadet yapılmaz. Aşağıdakilerden hangisi, daha şöyle yapalım, son sorumuz bu arkadaşlar. Aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilenlerin tamamı İslam'a göre yapılması istenen fiillerden oluşmaktadır? Soruyu bir daha okuyalım. Hangisi verilenlerin tamamı İslam'a göre yapılması istenen? Yani şurada verilen üçlü gruplardan üçünün birlikte dinen yasak olmayan, hoş karşılanmamış olan şeyler olmayacak. Yani sadece Allah'ın bize yapılmasını tavsiye Peygamberimizin tavsiye ettiği ve Allah'ın emrettiği şeyler olması lazım. Vacip, doğru yapılması gereken şeyler, sünnet peygamberin tavsiye ettiği şeyler, mekruh ama yapılmaması gereken şey olmaz bu. A şıkkını eledik. Haram da arkadaş Allah'ın kesinlikle yasakladığı şeylerdir. O da olmaz. Bu da çünkü demiş ki yapılması istenen demiş. Haram da yapılması istenmemiştir arkadaşlar. Farz yapılması kesin emredilmiştir. Vacip yine yapılması istenen şeylerdir ve arkadaşlar farz kadar olmasa da sünnetten daha kuvvetli ve sorumlu olduğumuz şeylerdir vacip. Sünnet de Peygamber Efendimiz'in tavsiye ettiği ve yapılması istenen şeylerdir arkadaşlar. Zorunlu olmasa da sevap için yapılır arkadaşlar. Sünnet, farz, vacip. Evet arkadaşlar bunlar üçü de yapılması istenen, hoş görülen şeylerdir arkadaşlar. Cevabımız C olacak. Diğerinde haram var. Bakın burada mekruh var. Mekruh hoş karşılanmayan, haram yapılması kesin yasaklanan şeylerdir zaten. Haram ve mekruhun olduğu şıklar olmaması lazım. O zaman cevabımız C şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada sona ermiştir. Hepinize mutlu, sağlıklı günler diliyorum.